Niye doksan iki gold alıyorsun bir ölünce? Sona kalanlar diye bir augment aldım. Silver. üç kişi ölürse senden önce hayvan gibi para geliyor. Bu nasıl silver? Genelde alamadan ölüyorsun. Silver augment'lar da güçlü yani, öyle onu çöpe atmış oluyorsun. Bir tane augment'ını kullanmıyorsun oyun boyu. Ee, Low Elo'da çok kuvvetli ama Low Elo'da kesin birileri ölür. Ama yüksek Elo'da o Silver Augment çok fark ediyor. O Silver Augment'ın olmadığı için ölebiliyorsun. Yani önemli o bayağı. Hala bak biri ölmedi dikkat ettiysen. Yani çok high roll'ledim ben. Aşırı güçlüyüm. Yine de alamadım hala. Sonunda. Oh. O, o devam et, devam et.